Herkese merhaba. Bu haftaki dersimizde özellikle çok sıklıkla merak edilen virüsler, trojanlar, zararlı yazılımlar ve benzeri bilgisayar teknik terimlerini akademik olarak ve teorik altyapısıyla şehir efsanelerinden uzak, akademik ve bilimsel etiğe uygun bir şekilde bir akademisyen olarak sizlere anlatacağım. Öncelikle malware'la başlayalım. Malware nedir? Malware özünde bir adet program değildir. Bir programlar bütünü diyebiliriz malware için. Malicious Software'ın kısaltılmışıdır. Yani zararlı yazılım, istenmeyen yazılım anlamına gelen bir üst başlık olarak düşünebiliriz bunu. Dolayısıyla birçok şey malware'ı tanımlar. Malware'lar bir üst başlık olduğu için alt başlıklarını açalım hep birlikte. En zararsız türüyle başlayalım malware'ların. Spamler. Spam buna Türkçe yığın mesajla denilmiş. E-posta, telefon, hatta bir takım sosyal ağlar üzerinde istenmeyen, gereksiz, uygunsuz iletiler bütününe spam adını veriyoruz. En yaygın spam türleri de elektronik postalara gönderilen reklamlar, ilanlar diyebiliriz. Bir kademe sonrasında bunun adware dediğimiz reklam türleri karşımıza çıkar. Bunlar kendi yazdığı programı satmak yerine belli firmalar tarafından sağlanan reklamları program içine kullanarak kullanıcıya sunan genel programların adıdır adware. En belirgin özelliği ücretsiz dağıtılmalarıdır. Ve programı yazanın kazancı sizin bilgisayarınızda bu reklamları göstermesi, siz ve sizin gibi hedefe alınmış insanların tıklamalarıyla ölçülür. Adware'ların bir sıkıntısı şudur. Sadece kullanıcı ile bilgileri kullanmaz adware'lar. Aynı zamanda browser yani tarayıcı ayarlarınızı da değiştirir. Mesela ana sayfanızı kendi istediği bir ana sayfaya döndürebilir. Eğer anlam veremediğiniz reklamlar karşınıza çıkıyorsa ve browser'ınızın yani tarayıcınızın ana sayfası da istemediğiniz bir sayfa olarak ayarlandıysa adware virüsü size bulaşmış demektir. Bir sonraki adımda üçüncü başlığımızda spyware kavramını inceleyelim. Spyware, spy adı üzerinde casus kelimesi ve yazılım kelimesi spy software'dan gelmekte. Adware'dan farklı olarak kullanıcının bilgisayarına hem belirli firmaların reklamlarını görüntüleyip hem de bir iz kontrol mekanizması oluşturan programlara genel başlıkta biz spyware diyoruz. Adware'lardan en belirgin farkları bilgisayarınızda ne yaptığınızı, bir takım kişisel bilgilerinizi, hangi sitelere giriyorsunuz, ne tür içerikler sizin ilginizi çekiyor, kredi kartı numaralarınız gibi daha tehlikeli noktalara gidecek kadar internet şifrelerinizi sızdırmak, daha önceden belirlenmiş bir sunucuya, internette bağlandığınız zamanlarda gönderen bir noktada da size ajanlık eden programların tümü, yani size karşı casusluk yapan programlar tümüne spyware adını veriyor. Keylogger'lar spyware kategorisi altında bilinen en popüler yazılımlardır. Tuş kayıt yöntemi olarak bilinir. Bir bilgisayar tarafından bir başka bilgisayara yüklenir. Mümkünse yüklendikten sonra da aynı kişi tarafından antivirüsü, varsa Defender gibi, Firewall gibi yazılımlara keylogger'ın tanınması ve istisna gösterilmesi sağlanır. Ki hedefteki kişi yazdığı her tuş basışını hedef bilgisayara göndersin.
Genellikle tüm klavye hareketlerini hafızalara alır ve transfer eder. Bunlar genelde bir maile atma yöntemiyle de yapılabilir ya da bir server, bir arka planda çalışan bir kayıt yerine de bu veriler gönderilebilir. Yani basitçe sizin klavyede yaptığınız her vuruşu kaydeden ve bu kayıtları kişisel bilgilerinizi çalmak isteyen kişilere gönderen program türüne keylogger programları diyoruz. Bu yolla e-mail şifrelerinizi, kredi kartı numaralarınızı ve benzeri hayati bilgilerinizi çalmaları mümkündür. Gelelim en güncel konularımızdan birisi virüsler nedir? Malumunuz dünya virüsle uğraşıyor. Virüsler birer uygulamalardır. Fakat kendi kendilerini kopyalama özellikleri vardır ve bir yerden bir yere bulaşmak gibi bir görevleri vardır. Bilgisayarınız çalıştırıldığında otomatik faaliyete geçer bu virüsler ve bir virüsün bir diğer dosyaya veya bir diğer sürücüye geçmesi çok kolaydır. Örneğin virüslü bir USB bilgisayara takıldığında virüs anında bilgisayarınıza bulaşabilir. Yani içine çift tıklamak ve klasörün içine gezmek virüsü bulaşmaya, enfekte olmaya yetecektir. Şimdi virüs de bir üst başlık. Virüsün kategorisel olarak neye virüs diyoruz? Bir, kendini çoğaltması gerekiyor. Kontrolsüz bir şekilde. İkincisi, bir başka yere atlama özelliğine sahip yazılımlar olması gerekiyor. Prensipte virüslerin de bir program olduğunu unutmayalım. Kaç türlü virüs var? Sırayla inceleyelim. Makrovirüsler karşımıza en çok çıkan virüs türüdür. Excel, Word, PowerPoint gibi programlarda makrolar sıklıkla kullanılır. Bunlara yardımcı program denmektedir. Makrolar yardımcı paketler, yazı yazma, işlem yapma, takvim oluşturma, tablo üretme gibi bir takım hazır programlar bütünüdür. Aslında Adobe ürünleriyle çalışan insanlar eğer Photoshop'tan veya Illustrator'dan hatırlayacaklardır. Actions dediğimiz bir panel vardır. Hızlı işlemler yapmaya yarayan. Bunlara makro diyebiliriz. Yani sizin için hazırlanmış hazır setler. Virüsler makro gibi göstererek ilgili programların içine girebilir. Ve bunlara biz makro virüsleri deriz. Makro virüsleri hangi temel programa ek olarak yazılmışlarsa o programı her çalıştırmanızda aktif hale geçerler. Ve ilgili programın kullandığı diğer tanımlama dosyalarına bulaşırlar. Böylece o programla oluşturulan her dokümana virüs bulaşmış olur. Şimdi Excel'inize bulaşmış bir makro virüsüyle ürettiğiniz Excel dosyaları başka bir bilgisayara gittiğinde oralara da aynı şekilde bu ilgili virüsü bulaştıracaktır. Trojanlar truva atı olarak da biliniyor. Truva atı bir program içinde gizlenen, bilgisayarınızda gizli işlevler yapan bir virüs programıdır. Truva atları genellikle e-postaların içine yerleştirilerek hedef kişiye yollanırlar. İçine saklandığı programda çalıştırılıncaya kadar aktif hale geçmez. Bu yüzden buna truva atı denir. Yani standart bir virüs kontrolsüzce çoğalırken truva atlarında karşı tarafın buna bir onay vermesi gerekir ki start alsın. Truva atı aktif hale geçince bulunduğu sistemdeki korunmasız hostlar, serverlar hakkında bilgilerin tamamını karşı tarafa yollar. Bu virüslerin özelliği gereği bulaştığı bilgisayarları uzaktan erişime uygun hale getirdiğinden Elde ettiği bilgileri başka bir bilgisayara da internet yoluyla gönderebilir. Bu virüsü bilgisayarınıza yerleştiren kişi uzaktan eğitim suretiyle bilgisayarınızın içine çok rahatlıkla girebilir. Dosyalarınızın içeriğini görebilir, değişiklik yapabilir, dosyalarınızı silebilir, kendine kaydedebilir ve aklınıza gelebilecek pek çok zararı ilgili hedef kişiye verebilir. Şimdi zekice yazılmış bir truva atı en tehlikelisidir. Kendini asla belli etmeyeceği ve hiçbir iz bırakmayacağı için onun nerede olduğunu bulmak da gerçekten oldukça zor olacaktır. Şimdi bir diğer virüs türümüz mantık bombaları dediğimiz, yabancı dilde buna logic bombs denilen bombalar. Mantık bombaları herhangi bir programın içine yerleştirilen virüs programları, tıpkı diğer virüsler gibi. Burada bazı şartların sağlanması durumunda patlayarak çalışır ve sisteme zarar verir. Çernobil virüsü buna çok iyi bir örnektir. 2000-2001 yıllarında bu Çernobil virüsü bulaştığı zaman bilgisayarları yakmıştır. Tüm bilgileri silebilir, göçertebilir. Mantığı biraz BIOS'a girerek oradaki overdrive, overclock yapmak, ısıyı arttırmak, elektriği yükseltmek ve mümkünse bilgisayarı terminate etmek. Yani bir terminatördür. Aslında baktığınız zaman bilgisayar sistemi yok etmeye yönelik kullanılan bir takım virüsler olarak adlandırmak mümkün. Tuzak kapanları, trapdoors adında verdiğimiz bir diğer virüs türü. Tuzak kapısı ya da arka kapı bir sistemin yazılımını yapan kişi tarafından yazılımın içine gizli bir şekilde yerleştirilen bir virüs yazılımıdır. Bu program çalıştığı bilgisayara virüsü yerleştiren kişinin uzaktan erişim yöntemiyle sistem koruyucularını aşarak sızması mümkündür. Crack dosyalarıyla sıklıkla karşımıza geliyor. Dolayısıyla programları lisanslı kullanmanın önemi burada ortaya çıkıyor. Exploit virüsleri var. Buna sömürü virüsleri de diyoruz. Bir başka virüs türü. İşletim sistemleri ve bazı programların açıklarını bulup bu açıklardan kötüye kullanma yöntemine sömürü yani exploit deniyor. Exploit sistemlerinin esas hedefi bu bilgisayarlarla bir zombi ağı oluşturmak ve bu bilgisayarların RAM gücünü, işlemcisini kullanarak bunlardan bitcoin'ler üretmek, render farm hizmeti veren yerlere bir işlemci gücü olarak bu bilgisayarı hizmete sunmak veya tamamen o bilgisayarın işlemci gücünü kullanarak farklı eylemlerde bulunmak olarak adlandırılabilir. Bu bir şifre kırma olabilir, bir hackleme işlemi olabilir veya bir zombi ağı oluşturarak sizi diğer zombi bilgisayarların içine dahil ederek bir süper bilgisayarlar bütünü oluşturarak güçlü bir işlemci gücü elde etmek olabilir. Kısacası sömürme işlemiyle alakalıdır. Bu virüsler e-mail sistemiyle de bulaştığı görülür. E-mail ya da bunun dışında FTP'lere bulaşan türleri serverlara bulaştığında serverlara bağlanan her bilgisayara da bu exploit virüslerinin bulaşması mümkün olacaktır. Solucan dediğimiz bir başka tür.
Buradaki amaç da virüs gibi kendisini bu da çoğaltır. Burada esas bir hedef kendi başına ilerleyerek hemen hemen her dosyanın içine kendini atmaktır. Bir zaman sonra bilgisayarın çok hızlı yavaşlaması, ısınması, domino etkisi gibi arta arta bu sistemin entegrasyonunun bozulmuş olması solucanların göstergesidir diyebiliriz. Bunlar ağları kilitlerler. İnternette web sayfalarını görüntülerken uzun süre yavaşlamanıza sebebiyet verebilirler. E-posta adresinizdeki herkese kendi kopyalarını gönderebilir. Solucan çünkü bir kez sisteme girdikten sonra mutlaka ama mutlaka her klasörün, her dosyanın bulunduğu noktaya ilerleyecektir. Ve kendisini kopyalaması siz aksi bir müdahale yapana kadar durmayacaktır diyebiliriz. Bilgisayarımızda istenmeyen yazılımların veya virüslerin olduğunu nasıl anlarız? Bilgisayarınız olağan dışı şekilde yavaşladıysa, yani daha önce kullandığınız harici diskler artık çalışmıyorsa, ekranınızda garip ve çok sayıda mesajlar çıkıyorsa, kullandığınız programlar çöküyor veya çok yavaşlıyorsa, doküman ya da dosyalarınızın isimleri, dosya boyutları, kayıt tarihleri kendi kendine değişiyorsa, internette dosya indirme ve yükleme hızınız ciddi oranda düştüyse, monitörünüzde de tuhaf hareketlenmeler oluyorsa, bunların hepsi virüslerin işaretleridir.